Merhaba sevgili takipçilerimiz. Siyaset Gündemi ve Siyaset Arenası adlı programımıza hoş geldiniz. Siyasette Küçükçekmece'de uzun yıllardır isminden bahsedilen Galip Özcan'la bu akşam siyaset arenasındayız. Galip Özcan kimdir?
Galip Özcan 1973 doğumlu Amasyalıyım. 1994-91 yılından sonra İstanbul'a gelerek iş hayatına atılmış. 25 yıl kurumsal bir firmada gümrük müşavirliği ve İthalat İhracat Müdürlüğü yaptıktan sonra 2019 yılındaki yerel seçimler sonrasında ve bir yıl gecikmeli olarak belediye başkanımız Sayın Kemal Çebi'nin de daveti üzerine kendileriyle uzun süre çalışmış olmamdan dolayı birlikte çalışmak için bana teklif edildi. Ben de bu teklifi değerlendirerek 2019 Aralık ayında Küçükçekmece Belediye Başkan Danışmanlığı görevini yapmak üzere göreve başladım. Uzun yıllar STK'larda, Amasya Federasyonu'nda, Karadeniz Konfederasyonu'nda, Anadolu Konfederasyonu'nda, kendi köyümün derneğinde ve yöneticilik ve başkanlık, genel başkanlıklar yaptım. Amasya Federasyonu'nda yine genel başkan yardımcılığım, Anadolu Konfederasyonu'nda yetkili kademelerde görevlerim devam etmektedir. Çeşitli kurumlarda üyeliklerim, çeşitli kurumlarda yine görevlerim devam etmektedir. Bu herhangi bir dini kurumlarda da bir görevlerim vardır.
Ne kadardır siyasetin içerisindesiniz Küçükçekmece'de?
Şimdi ben 94 yılında, 91 yılında İstanbul'a geldikten sonra memleketten iş hayatına atıldığım devamında sivil toplum kuruluşları vesaire bunlar derken 2006 yılında tabii öncesinde üyelik durumum ve 2006 yılında benim aktif durumumdan da arkadaşlarımızın Küçükçekmece'de ikamet etmem, Küçükçekmece'de istihdam etmem nedeniyle arkadaşların da teklifiyle 2007 kongresinde Küçükçekmece İlçe Başkan Yardımcılığına seçildim. 2008 yılında yerel seçimlerin öncesinde, 2009 yerel seçimleri öncesinde yapılan istifalar neticesinde de Küçükçekmece'de ilçe sekreterliği görevine getirildim. 2008, 2009 ve 2016 yılına kadar Küçükçekmece'de aktif tüm seçimlerin o dönem içerisinde yapılan seçim koordinasyonların ve seçim çalışma yürütmelerin başında yer alarak ilçe sekreterliği görevini yaptım. Bu süre içerisinde 3 ilçe başkanıyla çalıştım. Doktor Mehmet Ali Önal, Kemal Çebi ve Dursun Zengin ilçe başkanlarımızla 3 ilçe başkanıyla da çalışma imkanı buldum. Kemal Çebi ile ben yönetimde mevcutken 2009 yılında tanışma imkanım oldu ve yaklaşık 2006-16 yılına kadar birlikte çalışma imkanımız oldu. Devamlı birlikte yol yürüdük ve 2019 yılındaki yerel seçimler sonrası da bu süreçlerin vermiş olduğu birliktelik neticesinde, ekip anlayışı ve çalışma neticesinde de 2019 yılının sonunda 2020'nin başında belediyede başkan danışmanlığı olarak göreve getirildim. Belediye başkanımız kendileri bana bu teklifi yaptı. Dedi seninle çalışmak istiyorum.
Yani Kemal Çebi'nin kendi davetiyle başkan danışmanlığına terfi ettiniz.
Birlikte tabii kendisi kendi davetiyle aslında benim geliş nedenim başkaydı. Yani çünkü bana başka bir görevler tanzim edilmişti, vaat edilmişti. Bu görevleri vereceğini söylemişti ve birlikte çalışacağını söylemişti. Neticesinde gelişen olaylar ya da belediyenin oturmuş bir düzeni ya da farklı bir boyutlar neticesinde bize vaat edilen görevler yerine getirilmedi. Başkan danışmanlığı görevi verildi. Mecburen geçmiş yıllardaki işimi gücümü bırakmış olmamdan dolayı bu görevi kabul etmek zorunda kaldım. Geri dönüş yapamadım çünkü.
Yapamadın.
Benim elimden gelen gücüm neyse, bana verilen imkanlar neyse o düzeyde çözmeye çalıştım. Buradan hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Küçükçekmece'deki ne kadar saymış olduğum kurum varsa 7'den 77'ye hepsi beni çok iyi tanırlar. Hepsiyle iletişimlerim devam etmekte. Her noktasında onlarla şu anda yine iletişimimizi koparmadık. Çalışmalarımıza veya sohbetimize, muhabbetimize devam ediyoruz. Bu anlamda ben bu görevi iyi yerine getirdiğim için belediyede de sevilen, sayılan bir kişi haline geldim. Yani bu benim değil, vatandaşlarımızın veya kurumlardaki yetkili arkadaşlarımızın bize olan sevgilerinden ya da saygılarından kaynaklanan bir şeydi. 2023 yılında partimizin almış olduğu olağan kongreler sürecinin başlaması neticesinde, ilçe kongreleri başlaması neticesiyle ilçe başkanlığına aday oldum.
İlçe kongreleriyle başlayalım.
İlgili çalışma arkadaşlarımız ve mahallelerdeki yıllarca birlikte çalışmış olduğum arkadaşlarımızın da ortak kararıyla ve bir ön seçim yapılarak aday adaylar içerisinde tabii temayül yoklaması yaptık.
Temayül yoklamasına da gittiniz parti içerisinde, doğru mu?
Buradan da birincilikle önde çıktım. O şekilde ilçe başkanı adayı oldum. Yani benim kendi şahsım, kendimin zorla ya da bir talep açarak gelmiş olduğum bir nokta değildir.
Karşınızda da çok güçlü bir aday vardı. Eski Küçükçekmece CHP ilçe başkanı Turgay Özcan. Kendisi milletvekili adayı oldu. Milletvekili seçilemeyince tekrar Küçükçekmece ilçesi CHP'ye aday oldu. Bu çok güçlü bir adayın karşısında kazanacağınızı düşünüyor muydunuz ya da kaybedeceğinizi düşünüyor muydunuz?
Küçükçekmece ilçe başkanlığında şu anki mevcut ilçe başkanımız Sayın Turgay Özcan'la yarışmadım. Ben ilçe başkanlığım sürecinde belediye başkanımız Sayın Kemal Çebi ile yarıştım. Çok taraf oldu ve çok keskin taraf oldu. Ben bugüne kadar diyorum ya uzun süre kendisiyle birlikte çalıştım ve hiçbir zaman kendisine yanlış yapmadım. Her zaman istişareler içerisinde yaptım. Bir evladı gibiydim. Bana istifa ettiği zaman parti mühürünü göstererek benim namusumu en iyi şekilde koruyan insandır demiştir. Ben 2200 rakımlı Tokat'ın en yüksek tepesine bile Kemal Çebi'nin ismini gitmiş yazmış bir insanım. Çalışma sürelerim içerisinde Kemal Çebi'yi hiçbir zaman hiçbir yerde ismini asla aşağıda tutmadım. Hep yukarıda tuttum. Milletvekilliği aday adaylığım oldu. Bir İş adamı arkadaşımızın teklifi üzerine bana dedi ki bir dosya verir misin dedi. Ben de gittim dosyamı vermek üzere. Gitmeden önce aday adaylığında gitmeden önce bunu problem etti Kemal Çebi mesela örneğin.
Aday adaylıkla ilgili.
Kemal Çebi'ye, belediye başkanımıza mesaj attım. Dedim ki başkanım dedim, çünkü bana verilen görevler yerine getirilemeyince vaat edilen görevler, ben aramızdaki son 6 ay içerisinde şeylik başlamıştı zaten. Kopukluk başlamıştı.
Kopukluk mu oldu?
Yani Kemal Çebi belediye başkanıyla, çünkü benim taleplerim, benim sahadaki çalışmalarım karşılık bulmuyordu. Belediyede sıkıntılar yaşıyordum. Bunları dile getiriyordum kendisine. Bir şekilde aşağıdaki birimlerden durduruluyordu. Saygı duyarım.
Durduruluyorum derken siz
Yani yapılmıyordu yani.
başkanla,
Maliyetler fazla diyorlardı. Atıyorum örnek, maliyet fazla yapılmıyordu yani.
yani şöyle mi, böyle mi anlayalım, doğru olur. Yani sizin vatandaşlardan aldığınız talepleri <clears throat> yerine getirmiyorlar mıydı?
Yerine getirmiyorlar.
Ben bunu mu anlıyorum?
Yerine getirmiyorlar şöyle, yani maliyetleri yüksek, bunu karşılayamıyoruz diyorlardı. Kapanıyordu mevzu yani.
Peki belediyenin bununla ilgili bir bütçesi var.
Öyle yani. Bütçemiz yetersiz diyorlardı.
İstediğiniz işlemler çok büyük maliyetli işlemlerdi.
Değil aslında. 2009 yılındaki kendisiyle tanıştığımdan bugüne kadar hep kendisiyle istişare ederek yapmışım.
Yani ondan habersiz hiçbir şey yapmadınız.
Ondan habersiz hiçbir şey yapmamışımdır. Yaptığım bir şey varsa getirsin koysunlar önüme. Diyeyim ki ben böyle yapmışım. Kendisine mesaj attım. Çünkü küstüm kendisine, kırgındım. Beni yalnızlaştırınca, ben yalnızken ben kırgınlığımı artık dışarı vurmaya başladım. Yani dostlarımla bunu paylaşmaya başladım. Arkadaşlarımla bunu paylaşmaya başladım.
Çok zor bir süreç geçirmişsiniz o dönemde.
Kimse bana yardımcı olmuyordu. İşte vekillik olayında da arkadaşımız, bir iş adamı arkadaşımız dedi ki dosya ver dedi. Ben de kendisine yine habersiz gitmemek amacıyla Perşembe günüydü. Kendisine bir mesaj attım. Dedim başkanım böyle böyle dedim, bir adaylık başvurusu yapacağım, aday adaylığı. Bilginiz olsun, sizin de izniniz olursa diye yazdım, tamam mı? Bana kendisi 2 gün sonra cumartesi günü saat öğleden sonra bir mesaj attı. Dedi ki işte süreç çok sıkıntılı, çok zor bir dönem. Allah yolunu açık etsin dedi bana.
Yani aday adayı olup olmayacağınızla ilgili bir şey söyledi mi?
Yok, böyle dedi. Ben de pazar günüydü. Pazar günü arabamla atladım. Çocuklarımı da aldım. Ankara'ya gittim. Dosyamı verdim, geldim. Şimdi bu süreçle ilgili dedikodular yapılıyor. İşte ben başkana söylemeden gitmişim, uçağa binmişim, uçaktan mesaj atmışım. Şöyle böyle bir şey yok. Böyle bir söz konusu değil. İlçe başkanlığı konusunda da ben arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine ilçe başkanlığına aday olacağım zaman kendisine gittim delege seçimlerinden önce. Dedim ki başkanım böyle bir süreç var. Ben aday olacağım. Bu konuyla ilgili fikrini alayım dedim. Dedi ki bunu dillendirme dedi. Delege seçimleri çıksın konuşalım dedi. Tamam başkanım dedim, sıkıntı yok dedim. Yalnız dedim siz taraf olmayın. Delege seçimlerinde taraf olmayın. Ben de taraf olmayayım. Bu işi böyle çözelim. Ben odama geçmeden telefon geldi. X mahalleden. İşte orayı arıyor. İşte diyor ki benim adayım Turgay Özcan'dır.
Beyaz listeye destek verin. Delege seçimlerinde de. İster istemez ben kendimi sahaya atmak zorunda kaldım. Yani siz eğer bana verdiğiniz sözü yerine getirmiyorsanız, birilerine ulaşıp işte beyaz listeye Turgay benim adayımdır diyorsanız, bu o zaman benimle konuşmanızla uygulama birbirini tutmuyor. Delege seçimleri bitti. Kendisine 31 Temmuz'dan bir hafta önce istifa etmek için. Çünkü ben arkadaşlarımızın da almış olduğumuz karar neticesinde aday adaylık sürecinde belediye başkan danışmanlığından istifa edecektim. Ben karar vermiştim.
Peki
Belediye başkanıyla ve belediye başkan yanındaki arkadaşlarımızla çalışma imkanım kalmamıştı zaten bu delege seçimlerindeki taraf olmaları konusunda bana verilen vaat, verilen sözler yerine getirilmeyince ben zaten hem gül gibi yıllardır emek verdiğim, 25 yıllık emek verdiğim işimi fabrika orada Küçükçekmece'de gidip kendisiyle görüşebilirler.
yerine getirilmeyince siyaset yaptığınız
Çok önemli bir firma. Yıllarca ben emek vermişim orada. Benim siyasete, belediyeye, belediyede bir başkan danışmanlığına benim ihtiyacım yok. Ben böyle bir talep açmadım. Ben böyle belediyeye gideyim, çalışayım, orada olayım. Böyle bir talebim yok. Bana birisi gelsin desin ki sen talep açmışsın. Ama bana bir söz verildi. Sözü yerine getirilmiyor. Geldiğimiz nokta itibariyle delege seçimleri bitti. Tekrar gittim yanına. Hatta bir meclis üyesi arkadaşımız da vardı orada. Tesadüfen o da orada oturuyordu. Bana dediler ki işte birleşelim, işte tek aday çıkalım, işte şöyle yapalım, böyle yapalım. Kemal Çebi kendisi tek aday konusunda istemedi yani. Kesinlikle.
tek aday olarak siz miydiniz?
Benim birleşmemi istedi o meclis üyesi arkadaşımız. İşte Galip'i adaylaştıralım, işte şöyledir böyledir gibi. O da bizim eski çalışma arkadaşlarımızdan. Bana yem attılar. Ondan sonra çıktık sahaya. Ben istifamı verdim. Sonucunda bunların olması, ben böyle bir şey istemezdim. İstemedim de yani.
Anladım. Sizi sahada çok gördük.
Evet.
İnsanların da sizden bahsetmesi Galip Özcan'ın kesin kazanacağı yönündeydi.
Evet, delege sayımız da yeterliydi.
Evet.
Evet.
Peki yani bu konuda ilçe başkanlığını kaybetmeniz size sürpriz oldu mu?
Bana sürpriz oldu.
Konular mı vardı?
Biz kesin seçimi alacak durumumuz ve potansiyelimiz vardı. İBB çalışanları, il çalışanları ve belediyedeki çalışan arkadaşlarımız hepsi bize rakip oldular. Yani yıllarca birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız hepsi bize rakip oldular.
Neden?
Benim ilçe başkanlığını kazanmamı istemediler. Nedenini onlara sormak lazım. Neden istemediler? Son bir ay ilçe seçim tarihini sürekli ertelediler. Biz hiçbirisine itiraz etmedik. Divan başkanlığına bile mi itiraz etmedim? Onların da tercihine evet olsun dedim. Hiç sahada şeyde ne dedilerse hiçbirisine karşı çıkmadım. Çünkü düzeyli, seviyeli bir kongre gitsin diye. Kongre salonunda dahi, kongre öncesinde de dahi gördüm. Telefonlarla taciz etmeler, sıkıştırmalar, tehdit etmeler, oy istemeler. Ya bize delegelerden bizim bir sürü arkadaşımız var.
Delegeleri mi?
Yani kendileri şimdi geliyor bize söylüyor yaşanan olayları, edilen Tekli işte sözleri, verilen sözleri, işe alımlar, bunun bilmiyorum, ben şu anda tespitini yapmadım. Yaptılar mı, verdiler mi söz? Bir takım insanların içeride, belediye içerisinde görev değişikliği olduğunu söylüyorlar. Ben bunu araştırmıyorum, gidip sormuyorum. Gerçekten arkadaş sana bunu vaat ettiler, görev değişikliği yaptılar mı diye. Ben buna rağmen yine seçimi kazanıyordum. Bir takım arkadaşlarımız var, şahitlerimiz var yanımızda, isteseler yüzleştiririz yani. Taş binasında kimlerin kimlerle görüştüklerini herkes kendileri söylüyorlar.
Evet, öyle bir
Engin Zafer diye bir delege arkadaşımız diyor ki ya başkanım diyor, beni diyor Kitaş'ta diyor Kemal Çebi ile diyor Turgay Özcan, işte orada bir takım insanlar vardı, çağırdı, gittim işte şu saatte görüştüm diyor. Ne görüştünüz diyor. Oyumu istediler diyor. Oradan sonra bana şunu şunu söylediler diyor. Şimdi ben bunu kendim uydurmuyorum. Bu arkadaşlar söylüyor. Ha, orada yaşıyorlar. Hepsi meydandalar. Hepsi buradalar. Yani onun için bunlara gerek yoktu. Ben Kemal Çebi ile uzun yıllar çalıştım. Ben Kemal Çebi'ye hayatım boyunca zarar vermedim. Hayatım boyunca Kemal Çebi'ye artı kazandırmaya çalıştım. Ama bu seçim sürecinde ve bu kongre sürecinde yaptıklarını hiç beğenmedim. Ve en son kongre kaybedildiğinde o salondaki en benim son nefesimi ya da son şeyimi kullandığı söz beni Kemal Çebi ile ilgili düşüncemi tamamen değiştirmiştir. Şöyle değiştirmiş.
nedir sözü?
Orada mikrofonu divan başkanı verdi. Dedi ki benim örgütüm gereğini yaptı. Kardeşim sen belediye başkanısın. Ben de senin...
Siz başka bir örgütten misiniz?
Ben başka bir örgütten miyim? Başka bir parti üyesi miyim? Ben senin evladınım. Ben seninle yola çıkmışım. Yıllarda aynı ekmeği paylaşmışız. Aynı arabada nefes almışız. Aynı odada nefes almışız. Yeri gelmiş yumruk yemişiz. Yeri gelmiş tehdit edilmişiz beraber birlikte. Ben senin evladınım ya. Ben Hristiyan mıyım ya? Ben senin evladınım. Bu sözcüğü nasıl söyleyebilirsin orada?
Peki Galip Bey, şu anda biliyorsunuz 31 Mart 2024 yerel seçimlerine çok az bir süre kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de sizin isminiz geçiyor. Küçükçekmece'deki siyaset politikanız ne olacak? Siyasette nasıl bir yol yürüyeceksiniz?
Benim bir sözüm vardır, sürekli paylaşırım. Ben yolda bulduklarımı yola çıktıklarımla değişmem. Ben yola çıktığım arkadaşlar beni değiştiler. Yolda bulduklarını benimle değiştiler. Çekmece'de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığında Kemal Çebi'nin en rahat çalışacağı ilçe başkanı bendim. Eğer ben ilçe başkanı olmuş olsaydım 2024 %50 daha rahattı Cumhuriyet Halk Partisi.
Şu an değil mi?
Cumhuriyet, ben kendi açımdan söylüyorum. Ben yöreyi, bölgeyi, siyasi yapıyı iyi bilen birisiyim. İlişkilerimi iyi geliştirmiş birisiyim. Manevi olarak benim insanlarla ilişkilerim, samimiyetim, onlarla oturup kalkmam çok farklıdır. Ben şu anda Küçükçekmece'de yarın desem ki buyurun arkadaşlar benim aday adaylığım var, buyurun benimle gelin Ankara'ya desem 10 otobüs götürebilirim. 20 otobüs götürebilirim. Bu mevcut gücümüz var. Çünkü neden? İnsanlar bana inanmışlar. Bugün AK Parti'ye de dahi oy veren arkadaşlarımın yani çok oy vereceğini sözü Bizzat seçim günü insanların yanında milletvekillerinin yanında kendileri itiraf etti.
Size oy vereceğine inanıyorsunuz. Çok büyük bir iddia.
Bizim 10.000 oyumuz var dedi. İddia ediyorum dedi Galip Başkan. Ama ben şimdi adaylık düşünen bir insan değilim. Ama benim böyle bir yapım var. Benim böyle bir çevrem var. Benim böyle bir dostluğum var. Bana görev verildiyse ben görev, bugüne kadar ben görev adamı olmuşum.
Kaçmam.
Hiçbir göreve talip olmamışım. Bir milletvekili adaylığımıza da spontane gelişen bir şey oldu. İlçe başkanlığına da arkadaşlarımızın önerisiyle ve desteğiyle oldu yani. Benim bireysel bir şeyim yoktur orada da. Genel merkezimiz, ilimiz, ilçemiz bir konjonktür sağlarlar derlerse ki işte filanca arkadaşınız aday. Adaylaştıracağız. Siz de bu arkadaşımızın yanında bir nefer olacaksınız. Bu Galip Özcan olur, Ahmet olur, Mehmet olur, kim olursa olsun. Biz partimiz için sabahın 7'sinden akşamın 2'sine, 3'üne, 5'ine kadar gece gündüz demeden çalışmaya devam ederiz. Ama bak ama şurada benim altını kırmızı çizgiyle tutacağım bir nokta var. Biz ilçe kongresi sürecinde bir belediye başkanının taraf olması ve o kongredeki o mikrofonda gereğini yaptı benim örgütüm demesi bizi kırdı.
Şu anda peki belediye ile ilişkileriniz nasıl? Kemal Bey ile görüşüyor musunuz? Görüşmeye devam ediyor musunuz? Ya da seçimden sonra hiç görüştünüz mü? Bir araya geldiniz mi? Bu konuları hiç konuştunuz mu?
Hayır, asla. Ben Kemal Çebi ile belediye başkan danışmanlığı görevine başladığım günün 3-5 ay sonrasında hiç samimi görüşme ortamına girmedim. İş görev neticesinde çalıştık. Kemal Çebi bir gün olsun <clears throat> benimle oturup özel bir toplantı ya da şunu yapalım, böyle yapalım, şöyle yönetelim, böyle yönetelim, şurada şunu atayalım, bunu atayalım, şuraya şunu yapalım. Bunları hiçbir zaman konuşmadık.
Küçükçekmece'de 3 tane önemli cemevi var.
Evet.
Bunların başındaki yöneticiler ile Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi arasında bir takım problemler olduğunu dedikodularda duyuyoruz.
Ve gerçekleşen de var. Medyada yansıyan var.
Garip Dede, Halkalı ve İkitelli cemevleri yöneticileri, belediye yönetimi arasında ne gibi bir sorun olabilir? İkincisi, Küçükçekmece Belediyesi kanunların emrettiği çerçevede Alevi yurttaşlarımıza hizmet götürmüyor mu? Ya da cemevleri ayrıcalıklı bir hizmet mi talep ediyor?
Bu 3 tane cemevinin de ben üyesiyim. Halkalı Cemevi'nin de mütevelli heyetindeyim. İkitelli Cemevi'nin de aynı şekilde. Garipdede Cemevi'ndeki Celal Fırat milletvekilimizle çok dostane ve arkadaşlığımız vardır. Cem Vakfı Cennet Şubesi var. Cemevlerinin bazen yapısal konularda bütçe gerektiren ya da maliyet gerektiren bir takım talepleri olabiliyor.
Var da mesela Halkalı Cemevi biliyorsun yeniden inşa ediliyor belediye şeyiyle.
Evet, evet, evet şu anda.
İkitelli Cemevi'nin ne bileyim konferans salonları, cenaze yıkama yerleri işte uygunsuzdu. Oraların tamiratları, bahçe tamiratı filan. Garip Dede'nin yine keza aynı şekilde bahçe, çevre düzenlemesi filan. Bir takım şeyler var. İnanır mısınız? Yani bunlardan belediye başkanının birçoğunun haberi olmayabilir. Mesela en son İkitelli Cemevi'yle otobüs talebinde bir restleşme oldu. Orada da tabii onlar farklı anlatıyor, belediye farklı anlatıyor ama işin gerçeği şu. İkitelli Cemevi'nin talep etmiş olduğu otobüsler veriliyor. 3 adet otobüs veriliyor. Onlar 45'lik istiyorlar, onlar 35'lik veriyorlar. Tamam mı? Onlar da 35'liği istemiyorlar. Çünkü 45 kişilik onlar öncesinden oturma düzeni falan hazırladıkları için sayıya göre. Onlar da diyorlar ki bize 35'lik yaramıyor. 45'lik vereceksiniz. Orada polemik büyüyor tabii. Kemal Çebi'nin de yanında çalışmış olduğu, çok değerli kurmuş olduğu ekibi var ya, bu bilgileri kendisine doğru düzgün aktarmıyorlar. Burada Kemal Çebi'nin, belediye başkanının bir zaafı ya da bir atlaması yok. Küçükçekmece'de 110-120'ye yakın cami ve dini kurumumuz var. 3 tane de cemevimiz var. Şimdi burada 81 ilden vatandaş yaşıyor. Bunların hepsinin vergileri ödeniyor belediye. Hizmetleri bir şekilde bu vatandaşlara verilmesi gerekiyor. İkitelli Cemevi'nin kapısında Başakşehir Belediyesi'nin bankları var ya. Bu bizi utandıracak vaziyette.
Nerede? Anlayamadım.
İkitelli Cemevi'nin kapısında Başakşehir Belediyesi'nin bankları var. Hem belediye açısından hem de İkitelli Cemevi yöneticileri açısından ben de acıdır yani. Onların da gönüllerinin alınabileceğini, niye komşu bir belediyenin gelip de buradaki bizim kendi ilçemizdeki belediye sınırlar içerisindeki bir cemevine destek versin? Ya da talepleri anlamında belediyeler onlara sıcak davranırlarsa siyaseti cemevlerinde siyasi şeyini biz dışarıda bırakılarak tamamen vatandaşlara dayalı bir hizmet anlayış içerisinde oradaki problemler çözülür.
Bundan sonra Küçükçekmece'de siyasetin içerisinde olacak mısınız?
Şimdi evet, dediğimiz gibi Küçükçekmece'de ya da Türkiye genelinde siyaset uzun soluklu bir yoldur. Siyaset her zaman devam eder. Senin siyaset iliklerini işlemişse siyasetten uzak kalma şansın yok. Önümüzde bir yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerde aday adaylıkları olacaktır. Arkadaşlarımız aday adayı olacaklardır. Mevcut iktidarda olan Sayın Kemal Çebi de aday adayı olacaktır. Nitekim de daha farklı kişiler çıkacaktır. Küçükçekmece'nin siyasi yapısı çok değişken bir yapıya sahiptir. Bir Bakırköy, bir Beşiktaş, bir Avcılar değildir. Küçükçekmece'de 81 ilden insan yaşamaktadır. Küçükçekmece'de çok ciddi bir Kürt nüfusu vardır. Burada Kürt vatandaşlarımızı bu siyasi aranın dışarında tutmak mümkün değildir. Yerel seçimler içerisinde mutlaka sokmak gerekir. Milliyetçi, muhafazakar çok ciddi bir oy vardır. Alevi seçmeni çok ciddidir. Karadeniz seçmeni çok ciddi nüfusa sahiptir.
Göçmen potansiyeli.
Göçmen potansiyeli vardır.
Bunları çok iyi bilen birisiyim. Küçükçekmece'de iyi bir yapımız vardır. Adayımız genel merkezimizin çok ciddi bir şekilde bu çalışma yaparak ciddi bir aday belirledikleri sürecinde biz de bu yapıya bu Galip olur, Ahmet olur, Mehmet olur fark etmez.
Genel merkezin belirleyeceği adaya destek vereceksiniz.
Bizim <clears throat> genel merkezin adaya destek vereceğiz. İlçe kongresi ve yaşanan süreçler içerisinde Küçükçekmece'deki siyasi dengeleri değiştirmeye çalışan kişiler hakkında, bu Kemal Çebi de dahildir, oturup konuşmamız gerekiyor. Parti içerisindeki dengeleri bozmaları, Küçükçekmece'deki yapıyı ikiye bölmeleri bizi yaralamıştır. Bunlar konuşulacak, tartışılacak konulardır. Genel merkezimizin ve Küçükçekmece örgütümüzün de buna dikkat etmesi gerekiyor. Biz de buna dikkat ediyoruz. Bu konuda ciddi çalışmalarımız var. Dediğim gibi ben taraf olmayı sevmiyorum. Parti içerisinde tarafçılık yoktur. Parti kazananı kim kazanıyorsa o bizim başkanımızdır. Küçükçekmece'deki genel merkezimizin de öngörüsü doğrultusunda başarılı bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu konuda da bize ne görev düşüyorsa her zaman bütün çalışma arkadaşlarımızla hala hazır şekilde bekliyoruz.
Siyaset Arenası programımız burada sona erdi. Bir başka hafta başka bir konukla hep birlikte olacağız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilerimize de içleri rahat olsun. Küçükçekmece'de güzel günler bekliyor. Dediğimiz gibi koşullar ve şartlar geçmişteki gibi olmayacaktır. Size ve kanalınıza bundan sonraki yayın hayatında, çalışmalarında başarılar diliyorum.